Herkese selamlar. Age of Empires serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün mercek altına alacağımız medeniyet, oyunda attıkları baltalarla hepimizin korkulu rüyası olan Franklar. Peki oyundaki bu güçlü süvari ve balta fırlatan piyade imajı tarihi gerçeklerle ne kadar örtüşüyor? Gelin hep birlikte bakalım. Franklar ismini ilk olarak 3. yüzyılda Roma kaynaklarında duyduğumuz bir Cermen Halkları Konfederasyonuydu. Yani tek bir kabileden ziyade Ren Nehri'nin doğusunda yaşayan birçok küçük kabilenin birleşimiydiler. Oyunda Frankların en belirgin özelliği şüphesiz şövalyeleri. Bu kesinlikle doğru bir yansıtma. Franklar özellikle Merovenj ve sonrasında gelen Karolenj hanedanları döneminde ağır zırhlı süvarileriyle ünlendiler. Atlı birliklere verdikleri önem onları Avrupa'nın en korkulan askeri güçlerinden biri yapmıştı. Bu süvariler zamanla hepimizin bildiği o klasik ortaçağ şövalyelerine evrilecekti. Yani oyunda şövalye spamlemek aslında tarihi bir geleneği devam ettirmek gibi bir şey. Peki ya o meşhur balta atanlar, yani Throwing Axeman? İşte bu oyunun en ikonik ama aynı zamanda en tartışmalı birimlerinden biri. Frankların Francisca adını verdikleri özel bir fırlatma baltası kullandıkları tarihi bir gerçek. Yakın dövüşte de etkili olan bu baltalar savaşın başında düşman saflarını bozmak için fırlatılırdı. Ancak oyundaki gibi zırhlı birliklere karşı bu kadar etkili olup olmadıkları ve sadece bu işe özel bir birlik olarak var olup olmadıkları tarihçiler arasında bir tartışma konusu. Age of Empires burada tarihi bir gerçekten yola çıkıp onu biraz daha fantastik ve oynanabilir bir birime dönüştürmüş diyebiliriz. Frankların oyundaki kalesi de dikkat çekici. Bu yapılar onların feodal düzenini ve savunma anlayışını çok güzel yansıtıyor. Franklar fethettikleri topraklara yerleştikten sonra yerel Gallo-Roman kültürüyle karıştılar ve zamanla bugünkü Fransız, Alman, Hollandalı ve Belçikalı gibi birçok modern Avrupa ulusunun atası haline geldiler. Yani evet, Franklar kan ve kültür olarak günümüz Avrupa'sında yaşamaya devam ediyorlar. En büyük liderleri şüphesiz Şarlman'dı. Kutsal Roma İmparatorluğu'nun kurucusu olarak kabul edilen Şarlman, Frank İmparatorluğu'nu en geniş sınırlarına ulaştırdı. Onun dönemi Karolenj Rönesansı olarak bilinen bir kültür ve eğitim atılımına sahne oldu. Bu dönemde manastırlar birer eğitim merkezi haline geldi ve antik metinler kopyalanarak günümüze ulaşmaları sağlandı. Peki Franklar neden sadece şövalyelerle anılıyor? Çünkü onların kurduğu askeri ve feodal sistem yüzlerce yıl boyunca tüm Avrupa'yı şekillendirdi. Şövalyelik kültürü, sadakat yeminleri ve toprak karşılığı askerlik hizmeti gibi kavramlar hep Frank mirasının bir parçasıdır. Sonuç olarak Age of Empires, Frankları şövalye odaklı, kale merkezli bir medeniyet olarak resmederken tarihe oldukça sadık kalmış. Balta atanlar gibi bazı birimlerde oynanış için küçük özgürlükler alınmış olsa da medeniyetin genel ruhu ve askeri doktrini harika bir şekilde yansıtılmış. Bugün Fransa'ya gittiğinizde gördüğünüz şatolar ve katedraller aslında Frankların başlattığı mimari ve kültürel mirasın devamıdır.
Evet, bugünlük de Frankların tarihine kısa bir yolculuk yaptık. Siz Franklarla oynamayı seviyor musunuz? Veya incelememizi istediğiniz başka bir medeniyet var mı? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.